Ya şu sofranın haline bak ya. Yemin ediyorum Victor Hugo mezarında sefillerin devamını yazar şunu görse ya.
Şükret kaynana bunu bulamayan da var.
Neyine şükredeceğim lan? Yok muydu evde bir tane fındık faresi? Geçen gün bir baktım pılını pırtını toplamış, ay şuradaki delikten gidiyor. Tıp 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 gitti şöyle tam delikten girecek, döndü böyle bana baktı bastın bastın. Al bu fakirlikle sen yaşa der gibi. Aldı başını gitti hayvan. Fare bile terk etti lan bu evi.
Vallahi o canını kurtarmış, darısı bizim başımıza.
Sen de mi ya? Ya hanım ne istedin de olmadı.
Sayıyorum. Ev, araba, yazlık, mutfak robotu, robot süpürge, ince televizyon, kurutma makinası, üç kademeli fön makinası, fritöz.
Ya tamam. 16 saat çalışıyorum günde ya. 16 saat daha ne edeyim ben ya? Daha ne edebilirim? Uyumayayım ben. O boş kalan vakitlerde de gidip taksiye çıkayım o zaman. Ne yaşamayayım? La biri de hayır demiyor ha.
Ya baba, bana baksana sen ya, halime bak. Herkes beni kendime böyle çok dikkat ettiğim için zayıf sanıyor. Ben fakirlikten zayıfım.
Genetik o kızım, genetik. Bizim genlerimizden gelen bir aktarım o zayıflık.
Ne genetiği lan? O genetikse bu ne?
O size çekmiş.
Hangi ara bana döndü olay ya?
Ne?
Hangi ara bana döndü olay? Ne yaptım ki ben?
Boğulacak, boğulacak şimdi.
Aşk olsun baba. Vallahi bak, çok gösteriyorsun beni. Hayret bir şey. Yemin ediyorum bak psikolojim bir bozulur. Eğitim hayatı falan hepsi biter söyleyeyim.
Eğitim hayatın. Lan okumayı 14'ünde söktün sen. Pasta kestik, sevindik çocuk salak çıkmadı diye.
Ne yapsın çocuk? Genlerden gelen bir aktarım.
Ya acık, acık minnet ya. O kadar ekmeğimizi yiyorsun şurada ya.
Senin ekmeğini mi yiyorum lan? Kızımın ekmeğini yiyorum. Ekmek yiyormuş. Ben sana bir şey diyeyim mi? Ben bana yapılan iyiliği unutmam. Ben hiçbir şeyi unutmam.
Unutursun, bak unuttun.
Neyi unuttum?
Ölmeyi, ölmeyi. Geldin 85 yaşına hala ne işin var senin bu hayatta?
Terbiyesizsin.
Bana bak, anama terbiyesizlik edemezsin sen benim. Haddini bil, anladın mı? Saygılı davranacaksın. Anla artık ya bizi, anla. Bıktık ya, bıktık. Ben böyle hafta sonlarında ya AVM'lerde saatlerce dolaşmak istemiyorum doğalgaz parası gelmesin diye ya. O çatal bıçak takımlarına, o abiyelere, o çantalara, ayakkabılara bakıp bakıp alamamak canıma yetti ya.
Son 3 aydır gece yatakta yanında neler hissettiğimi anlamışındır.
Sen daha çok çekeceksin İsmail.
Bakayım lan. Ana, kızım salamı kaldır. Ev sahibi görürse kirayı ister, kirayı ister.
Ne salamı lan? O tabağın deseni. En son bu eve salam girdi de dolar 2 liraydı. Ah bu parasızlığın gözü çıksın. Ah param olacaktı ki ben bu çocukları nasıl beslerdim canlarım benim. Ay yaşlılık, ay yaşlılık, ay yaşlılık.
Hiç para yok değil mi anneanne?
Hiç yok be çocuğum. Tam takır kuru bakır.
Evet sevgili seyirciler. Kaç para versek yarışmamızda? Gel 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 sen. Kaç para versek yarışmamıza bu hafta şans eseri kapısını çaldığımız şanslı aile, rastgele çaldığımız şanslı aile, bu aile tanıyalım sizleri.
Asıl biz tanıyalım sizleri. Kimsiniz?
<laughs> Efendim size bir görev vereceğiz. Bu görevi yapmanız karşılığında size tonla para vermeye geldik.
Çok şüpheli duruyor şu an.
Pekala, şu hula hoop'u 10 defa şu şekilde, şu şekilde çevirirseniz kaç para verelim istersiniz?
Lan yürüyün gidin evden. Yürüyün gidin.
1000 lira,
Ben para için kendimi rezil etmem.
10.000 lira,
Ya kabul etmem. Ya sen manyak mısın oğlum? Etmem ya. Para için rezil mi edeceğim beni?
50.000 lira.
Kabul etsene lan! Oğlum ben 30'a şöyle 5 kere kafa üstü dönerim.
Teyzeciğim bir saniye. 100.000 lira.
Babam! Kabul et babam!
Baba! Ben sana öğretirim baba.
Kızım el aleme konu komşuya rezil mi olayım? Parayla satın alamazsınız beni.
500.000 lira.
Anlaştık.
Ay!
Ne kadar vaktim var?
Efendim bir hafta sonra stüdyomuza geliyorsunuz. Tek bir seferde şu hula hoop'u size bırakıyorum. Bunu 10 defa şu şekilde çevirirseniz 500.000 sizin.
Ah!
Benim eşimin kafasına koyup yapamadığı hiçbir şey yok. Benim eşim çok iyi kıvırır. Bu işi de kıvıracak.
<laughs> Kaç para versek son hızıyla devam ediyor. Haftaya bakalım İsmail Bey 500 bini alabilecek mi? <laughs> Hadi tamam kes. Tamam yeter. Arabayı da koydun kapıya çekerlerse bak seni bitiririm.
Sıkıntı yok. Niye çeksinler arabayı?
Hadi.
Aa.
Aa, İnanamıyorum. Resmen başımıza piyango vurdu, piyango.
Ya baba, baba şunu bir kere denesene hadi ne olur baba.
Hah. Hadi aslan baba, 10 tane, 10 tanecik.
Hadi baba ne olur. Hadi baba ne olur. Hadi baba hadi.
Deniyorum.
Evet.
Düştü.
Benim de tansiyonum düştü. Beceremez bu mal.
Ya bu niye böyle yapıyor ya? Bu niye böyle yapıyor? Vallahi konsantrasyonum ben böyle yapamam.
Hayır, hayır. Benim evimin direği, benim canım, benim prensibim. Sakın motivasyonunu kaybet. Biz seni son derece destekliyoruz. Bak lütfen rica ediyorum. İdare et. Yaşlı. Buna.
Anne! Sen de idare et. 500.000 para yapsın sonra gömeriz.
500 diyorsun. Sevgili damadım, sen bu işi yaparsın. Ben bunadım, kusura bakma. Ben sana inanıyorum. Arkamızdan her işi çevirdiğin gibi şu çemberi de çevirirsin.
Bak hem sövüyor hem dövüyor, bir yandan övüyor. Vallahi down oldum ben, yapamıyorum. Down oldum ben.
Ama ne yapayım ya? 500. Ay çok para. 500 çok para. Tamam. Tamam, karar verdim, tamam. Canım damadım tamam. Sen al bunu hemen böyle çevirmeye çalış, tamam mı? Ben de hemen bir görev dağılımı yapıyorum. Ben şimdi sen seversin mutfağa gidip böyle bir sarma falan filan yapacağım sana. Kızım sen içeri git, bir havluyu şöyle güzelce ısıt. Kocanı şöyle sırtına koy, güzelce onu yoğur, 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 kemikler bir kendine gelsin.
Hadi anne yap. Yap anne yap yap. Yap yap.
Ondan sonra gel bakayım çocuğum, sen bakayım.
Aa. Aa.
Sen şunu al bakayım kızım. Sen git kuru yemişçi hemen babana incir, üzüm, fındık, ceviz çok sever, enerji yapar. Hemen sen onları alıyorsun. Gel bakayım sen buraya. Kasaba gidiyorsun çocuğum, kemik alıyorsun böyle etli kemikli falan filan. Onun suyuyla kemiklerine iyi gelir. Şöyle biraz yağları şey yapar, eşşoğlu eşek. Ondan sonra hemen görev dağılımını yaptığımıza göre görev başına geçiyoruz. Damadım bunu 10 kere çevirecek. Hepimiz emrine amadeyiz çocuğum. Tamam mı? Allah'ın izniyle başaracağız.
Allah yardımcımız olsun!
Allah yardımcımız olsun. Hadi bakalım.
Hadi.
Benim aslan damadım. Başaracağını biliyordum.
Ben de bir an bile inancımı kaybetmedim. Maşallah benim beyime.
Ay be. Baba, yarın da aynısını yap. 500 bin lira kazanalım bu.
Evet, bu kadar.
Ailem için.
Aslan baba gel otur dinlen.
Ailem için kıvırtıyorum evlatlarım. Gelin ailem için. Yarın bütün gücümle kıvırtacağım orada. Bana güvenin.
Sana güveniyoruz.
Ne oluyor lan?
Başka bir yarışma mı acaba?
Çok iyi kıvırdın baba, çok iyi.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Anacığım iyi akşamlar abi. Ya İsmail abi, vallahi billahi apartman olarak seninle abi gurur duyduk, kıvanç duyduk yemin ediyorum sana. Konuşacak bir şey varsa söyle.
He, edeyim iki kelam. Valla İsmail abi çok büyük sükse yaptın yani. Bütün mahalle ayağa kalktı. Biz de şimdi herkese de hava atıyoruz yani diyoruz. İsmail abi biz televizyona çıkacak, hula hoop döndürecek diyoruz.
Sağ olun, sağ olun. Önce ailem, sonra bütün mahallenin gurur kaynağı olacağım Allah'ın izniyle.
Abi benim merak ettiğim şu. Şimdi abi bunlar sendeki bu kıvraklığı zaten biliyorlardı da mı sana bir teklifle geldiler? Yoksa tamamen spontane mi?
Tamamen spontane.
Lan neyin tamamen spontane, neyin tamamen spontane? Alev topu yut deseler yutarım. Onu meydan okumaksa canını okurum.
Sana işte bak Jale iddialı olacaksın görüyor musun? İddialı olunca böyle oluyor bu hayat.
Vallahi İsmail abi o kadar merak ediyoruz. Biz deliriyoruz yani meraktan. Bizim için de bir belini kırıver ya.
Ya şimdi...
Hadi abi be.
Hadi antrenman olur.
Hadi.
Hadi inşallah.
Aferin baba, aferin, aferin.
Nasıl bir şov ya?
Helal olsun sana. Yemin ediyorum.
Ya böyle indirdin, indirdin, çıkardın abi, indirdin, çıkardın ya.
Ya yemin ediyorum size bak abi şov bu, şov, şov, şov. İnsana kendindeki potansiyeli çıkarma izni verildiği zaman Jale neler olduğunu görüyor musun? Abi geçmiş olsun. Geçmiş olsun, bu iş burada kalmaz. Bir yarışma etabıyla heba edecek bir yetenek değil bu gibi geldi bana ha.
Vallahi biz de yeni görüyoruz, yeni keşfettik işte. Bakalım bu potansiyeli nerelere adapte edeceğiz, bakacağız.
Abi bizim senin için yapabileceğimiz bir şey varsa yani taşın altına elimizi koyar.
Feriduncuğum sağ olasın. Bundan sonrası benimle çember arasında.
Beline kuvvet aşkım.
Ay bu cümleye duymayalı o kadar oldu ki.
Ya baba, şimdi böyle çok iddialı bir tanıtım videosu istediler ya. Onu çekmemiz lazım. Hadi İbrahim hazırla telefonu çabuk.
Abi wording'de yardımcı olabilirim sana.
İzleyicilerime en doğal halimle çıkmak istiyorum.
Hadi baba çok iyisini yap, çok iyisini tamam mı?
Hazırız baba.
Hazır, hadi 1, 2, 3 başla.
Evet.
Ben İsmail Canevim'den, feleğin çemberinden geçmeye, imkansızın belini kırmaya geliyorum.
Ya şu yani diyalektikteki düzgünlüğe bak ya. Bu bir şov. Biz burada şov dünyasının yepyeni bir yıldızının doğumunun hıntısına böyle hep birlikte değil mi? Şu anda şahit oluyoruz gibi geliyor bana. Söyleyecek bir şey varsa ekleyecek, ekle.
Edeyim iki kelam yani. İsmail abi vallahi kimler ne şovlar yapıyor, ne paralar kazanıyor yani. Şov deme utanırsın ama senin şovun içerisinde bir süs var, bir sosunu sen böyle parmaklarınla falan kendini veriyorsun. Zaten abi bu sahne işi biraz da şov işi değil mi?
Bomboş konuştun ya.
Yok yok öyle bir şey. Benim damadımın içinde hep vardı bu yetenek, hep vardı ben biliyorum.
Vallahi kocam diye demiyorum. Bütün bedenimle gurur duyuyorum. Ya gurur duymayan bir zerrem yok ya.
Baba, haydi babalar uykuya. Yarın erken kalkacaksın, hadi. Hadi yatmaya.
Baba bak başucuna ben senin su koydum. Uyan uyan böyle su iç tamam mı? Çünkü susuz kalmaman lazım baba.
Doğru. Yarın büyük gün. Bedenimize bakalım ki o da bize baksın.
Abi sen kendine bakacaksın, beden sana bakacak. Doğru dedin. İbrahim.
Buyur abi.
Oğlum karanlık odada uyku işini yapıyorsunuz değil mi?
Tamam, karanlık odada uyku.
Canlar, full siyah, zifir.
Aman değil mi bu? Hipofiz bezi.
O ne?
Bir şovmenin damarı, can damarı hipofiz. Hadi tam bir şey ekleyeceksin, söyle gidelim hadi.
Edeyim iki kelam madem.
Hadi söyle gidelim.
İsmail abim kansızın belini bükmeye geliyor. Bütün mahalle senin abim. Hayırlı akşamlar yenge.
İyi akşamlar.
Bomboş konuştun gene. Hadi iyi akşamlar abi. Görüşmek üzere. Haydi, haydi. İbrahim de.
Geliyor musunuz yarın stüdyoya?
Oradayız ya. Hipofiz.
Sevgili ailem.
Babam.
Haydi herkes yatsın.
Aslan babam.
Uyumadan önce eski hayatınızı son kez bir düşünün, vedalaşın. Çünkü yarın yeni hayatınızın ilk günü.
Vay!
Ya daha ne kadar aşık edeceksin kendine ya. Kalbim de sensiz odacık kalmadı.
Evet sevgili seyirciler, bakalım Kudret Bey basketbol topunu 20 kere bacağının arasından geçirebilecek mi? Evet, o zaman Kudret Bey sahne sizin. Başlayın.
Çok heyecanlı. Bak, ellerindeki titremeye hakim olamıyor. Adrenalin bütün vücudunu sarmış. İşi çok zor.
Bir de bacağı çok kısa bunun ya.
Fiziksel bir dezavantaja sahip, evet.
Kudret Bey takılmayalım, boş ver takılmayalım. Onun da saçı çok çirkin, hadi. Çirkin saçlı o da, hadi efendim. Benim bacağımı da kullanabilirsiniz isterseniz. Evet. Heyecan dorukta.
Ne garip bir şov. Ah.
Olmadı be Kudret. Al istersen.
Ben zaten böyle bir şey olacağını tahmin ettiğim için hiç ailemden kimseyi de çağırmadım. Boşuna kimseyi ümitlendirmek istemedim. Özür dilerim herkesten.
Bak kendine inancı yok. Sen inanmazsan kimse inanmaz.
Doğru baba.
Kaybettiğinde yenilmezsin, vazgeçtiğinde yenilirsin.
Ay.
Evet! Kaç Para Versek yarışmamız son hızıyla devam ediyor. Sırada İsmail Canev'de.
Baba! Baba! Baba!
Evet. İsmail Bey tüm aile de burada maşallah ya. Siz bu işi kıvıracaksınız galiba.
Önce ailem, sonra tüm sevenlerim, ezilmiş halklar, aç çocuklar ve dünyanın dört bir tarafında umuda merhaba demek isteyenler için hululuk!
Olacak.
Bir ailemize de danışalım. Annecik orada, anneciğim.
Ben kaynanasıyım. Valla bugüne kadar damadıma inanmadığım tek bir gün bile olmadı. Bugün de bu inancımı pekiştirecek. İnanıyorum, güveniyorum ona başaracak.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Efendim eşime güveniyorum. Her kıvrımıyla gurur duyuyorum.
Ay ben de konuşacağım, ben de.
Tamam, yavaş kızım.
Ya bırak beni. Bu iş şimdiden bitti. Beline sağlık baba.
Baba, tefecilerden borç aldım, inşallah kazanırsın.
Siz? Evet, tabii. Ben Feridun, apartmanların arkadaşıyım, aile dostuyum. Yani bu kutlu yürüyüşün, bu maraton her bir adımında biz İsmail'le birlikteydik. Her adıma şahidiz. O isteğin, azmin, hırsın üçlü bir koalisyonu gibidir. Seni seviyorum. Arkadaş olarak çok gurur duyuyorum.
Tamam.
Ekleyeceğim bir şey varsa söyleyeceğim sen de bir şey.
Evet, edeyim iki kelam benim. İsmail abim bugün döndüreceğin her bir kasnak, umudunu doğuştan kaybetmiş, hayal kurmayı unutmuş gençlere bir umut ışığı olacak. Çemberin düşmesin.
Al şunu elini.
Tamam. Ne diyorlar tam anlamadım. Evet. <laughs> İsmail Bey, 10 kere düşürmeden çevirirsek 500 bin lira size geliyor.
Ah.
Evet.
Allah.
Evet, sessiz. Evet.
Evet. İsmail. Olmadı. Garip bir şekilde olmadı yani. Aile de çok inanmıştı. Onlara da dönelim. Yerde yatanlar var. Bayılanlar. Adeta stüdyoya bir el bombası atılmış gibi şu an.
Paşa Bey, eşim vefat etmiş.
Vefat var.
Yok vefat etmedim. Travmaya bağlı septik bir şoka girmişim. Bedenim bu hezeyanı kaldırmadı.
Feridun, eşim iyi değil. Eşim çok kötü.
Evet, etkilenmiş.
Ah çok kötü.
Feridun, Feridun. Feridun, iyi misin?
Oo! Sıcak su falan döksek bilemedim.
Daha iyiyim, daha iyiyim, daha iyiyim.
Feridun.
Öpüşeceğiz şimdi İsmail abi, bir dur anlamız.
Evet. Olmadı İsmail.
Yok, yok, bana son bir şans verin. Son bir şans. Bu çember bozuk, çember bozuk. Yani bir çemberle tekrar denemek istiyorum.
Olmaz öyle kardeşim. Kurallar belli yani. Tamam bitti bak. Kap kamera.
Hayır bitmesin. Kapatmayın. Kamerayı kapatmayın. Işıkları üzerimden almayın. Ne olur son bir şans daha verin bana.
Hadi çek çek. Allah Allah ya. Bitti bitti. Biz zaten bu...
Bitmedi, bitmedi, bitmedi. İki çift lafımız var.
Bizim de söyleyeceklerimiz var.
Tamam hadi onları da söyleyin. Hadi buyurun.
Mikrofon.
Getir.
Hay mi? Duyuluyordu sesiniz. Buyurun nedir?
Ver şunu. Allah'ım.
Senin Allah cezanı versin.
İsmail tarafından ilk yarım bırakılışım ilk hayal kırıklığım değil ama bu en kötüsü oldu.
Bir de elinden fırlattım be baba. Sana baba demeye utanıyorum ben.
Baba ben bir süre ortalarda görünmeyeceğim. Haberiniz olsun.
Beyefendi de konuşacak mı?
Sen sus, sana istemiyorum. Konuşacağım.
Ver eşim bir şey diyecek.
Benim şu anda bisiklet elinden alınmış bir çocuğun hüznü içime işledi. Yani ben bu kutlu yürüyüşün her adımında onunla birlikteydim. Sana da kızamıyorum. Bizi buraya da getiren sensin ama aileye iki çift lafım var. Ulan o kadar hipofiz bezledim ya. Yani biraz dikkat edin ya. Yapacak bir şey yok. Biraz da böyle yamuk yumuk bir şeyle birleşince hezimet kaçınılmaz oldu. Yapacak bir şey yok. Söyleyeceğim bir şey ekleyeceğim.
Edeyim iki kelam ben yani biz dayak yemiş gibiyiz ailece. Buraya gelirken de eşimle düşündük dedik aksi bir durum olursa acaba bunu kaldırabilir miyiz, göğüsleyebilir miyiz? Ama gördüğünüz üzere eşim travmaya bağlı foseptik şoka girdi. Ve maalesef ki olmadı, hiç olmadı.
Gene boş konuştum, boş.
Abi
Bomboş!
E beni biliyorum.
Evladım ben 15 ve 3 tane şipagat açarım.
Teyze olmuyor öyle. Lütfen artık geçin yerinize. İsmail bak ailen de perişan hadi. Hayat devam ediyor. Kendine çok iyi bak.
Bu bozuk, bu bozuk.
Olmuyor yani.
Bunun yenisini verin, ben bir tane daha yapayım.
Kardeşim olmuyor. Kuralları ben söyledim az önce de yani. Lütfen artık tamam. Kapat kameraları hadi. Olmuyor ya. Bak biz zaten başarısızlıktan besleniyoruz. Ben alacağım reytingi aldım artık. Bu saatten sonrası beni bağlamıyor. Hadi. Hadi çıkın siz hadi. Aileni de al götür hadi.
Yok ya, olan oldu ne olacak canım? Aile dediğin bir arada olur değil mi? Bundan önemli bir şey var mı he? Değil mi kaynana? Yapacak mı bana yine paça diye mi?
Diye mi? Zıkkım iç zıkkım. Ailenin yüz karası.
Bence bu akşam da eve gelme İsmail. Puh!
En azından denedin İsmail. Diyeceğim bir şey varsa de, çok kötüyüm ben. Her şeyin bomboş, bomboş.
Sevgili ailem, ne olursunuz gelin.
Ana!
Oluyor lan, vallahi oluyor. Gelin, gelin, gelin.